Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve bihurmeti seyyiatina ve şururi enfusina ve seyyiat marina. Fîmâ kal ev kemâ kal en-nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husrin illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem: Men feriha biduhûli Ramazan harramallahu cesedehu alen niran. Sadaka Resulullah. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, Rabbimiz Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri cümlemizi yolumuzda daim eylesin.
Amin.
Elhamdülillah, Rabbimize ne kadar hamdü senalar etsek az ki bizleri bir daha Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdı. Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbimiz Celle ve Ala bu Ramazan-ı Şerif'in gelmesi hürmetine bütün Müslümanları ihyaya malik eylesin. Gazze'ye yardım eylesin. Filistin'e yardım eylesin. Dünya gözüyle de Beni İsrail'in helak olduğu günleri bu Ramazan-ı Şerif ayında bizlere göstermeyi nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif ayı rahmet ayı. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azattır. O yüzden Ramazan-ı Şerif ayında kendimize çok çeki düzen vermek lazım. Öyle bir çeki düzen vermemiz lazım ki İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki şu bile bu ayın ne kadar ehemmiyetli olduğunu gösteriyor. yetmiş bin evliyanın serdarı İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor. Diyor ki bir işveren, iş sahibi ama mümin olması şarttır. Eğer Ramazan-ı Şerif geliyor diye işçisine işte evine iftar vaktine ulaşsın, e, herhangi bir ne bileyim yolda bir sıkıntıya düşmesin, rahatça istirahatini yapsın, iftar sofrasına otursun diye işçisini bir iki saat evvelden, diyelim ki saat beşte paydos yapacak, yedide paydos yapacak, Beşte gönderiyor, dörtte gönderiyor. Allah Celle Celaluhu sırf Ramazan-ı Şerif'e kıyasen bunu yaptığı için onun boynunu cehennemden azat ediyor. Sırf bu yüzden dolayı. Görüyor musun? Sırf Ramazan-ı Şerif'e hürmetinden dolayı. Niye? Ramazan-ı Şerif geldi, işçimi biraz erken göndereyim, trafiğe kalmasın. İşte bir gitsin iftarının, işte evini alışverişini yapsın. Sırf bundan dolayı. Bu bizzat Mektubat-ı Rabbani'de geçer. Daha neler neler. Bu aya sadece sevinen kişi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor bunu. Men feriha bi duhuli Ramazan. Kim Ramazan-ı Şerif geliyor diye sevinse, elhamdülillah bu hepimizde var. Harramallahu cesedehu alen niran. Allah Celle Celaluhu onun bedenini cehenneme haram kılıyor. Sırf ne yaptı? Gelmesine sevindi. Daha tutmadı ha. Tutmadı. Niye? Sevindi. Zaten innemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göre. Niyetten kazanır. Elhamdülillah. Bir adam dese ki ben Kur'an kursuna yardım edeceğim. Kur'an kursuna yardım edeceği parayı cebine koysa, getirse talebelerin tam yanına, bir de baktı ki parası düşmüş. Bu adam yardım etmiş gibi sevap alır mı? Bu adam yardım etmiş gibi sevap alır. Bir adam da dese ki ben bu paramla ne yapacağım? İddia oynayacağım, kumar oynayacağım, at yarışı oynayacağım. Gitse ki baksa ki parası düşmüş. Bu adam da aynı iddia oynamış gibi günah alır mı? Allah muhafaza, alabilir. Ama bu hususta yine bir ihtilaf var, bir müjde var. Bazı hadis-i şeriflerde de geçiyor. Diyor ki sol melek bunu yazmaz diyor. Yani gidip onu işleyene kadar sol melek bunu yazmaz. Ama ve lakin ne bir hayır dilese hemen sağ melek bunu yazar. Ne bir şer dilese diyor sol melek yazmaz. Ne bir hayır dilese dilediği an yazmaya başlar. Elhamdülillah. Zaten biliyorsunuz. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Onların ne yapacağını ancak Allah Celle Celaluhu bilir. Her gün insanın ne yapacağının dosyasını birinci kat semanın meleği İsmail isimli melekten alır. Bak, İsmail isimli melek. Bu melek İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail değil. Her gün ne yapacağının dosyasını alırlar. Bugün teravih kılacak, Ramazan orucunu tutacak, işte hastalanacak, kaza edecek, arabasını şöyle olacak, hanımıyla tartacak. Bütün dosyalar yazılı. Bir gün bakarlarmış ki, bizzat tefsirde geçiyor. O kişi uyuduktan sonra ertesi günün dosyasını almaya gidiyorlar. İsmail Aleyhisselam adlı melek Onun dosyasını vermiyor. Diyor bunun bizde dosyası yok. Ya nasıl olur? Bu adam hiç yarın uyanmayacak mı? Akşama kadar uyuyacak mı? Bir de gidiyorlar bakıyorlar ki vefat etmiş. Yani dosyasını almadığı gün o kişi vefat etti. Rabbimiz Celle ve Ala cümlemizi imanı kamil hüsnü hatimeyle buyurun ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerekten çene kapamayı cümlemize ikram eylesin. Rabbimiz bu ayda, Ya Rabbi bu ayda cümlemizi zatına kul eyle Ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e ümmet eyle Ya Rabbi. Dostlarına da evlat eyle Ya Rabbi. Bu duayı çok eyle. Dört şeyi Ramazan'da çok isteyeceğiz. Birincisi ne? Kelime-i şehadet. Bunu çok yapacağız. İkincisi estağfirullah. Günde en az yüz kere istiğfarımız olsun. Niye? Ramazan-ı Şerif ayı temizlenme ayı. Artık bu aya girdin mi temizleneceksin. Sakın ha Ramazan'daki beş hasleti yapma. Gıybet etme, yalan söyleme, dedikodu yapma, yalan yere yemin etme, namahreme şehvetle bakma. Allah muhafaza eylesin. Bu beldeleri ıssız eder. Namahreme şehvetle bakmak. Ne demek ya? Allah Celle Celaluhu bizzat ayet-i kerimede buyuruyor. Ben o bakışları bilirim. O bakışların içindeki hainliği de bilirim. Allah Celle bizzat ayet-i kerimede geçer. Ve mâ tuhfis sudur diye geçer. Ben o bakışların içindeki hainlikleri de bilirim. Ya Rabbi, hatta bu hususta hadis-i şerif var. El aynani tezniyen. Gözler zina eder mi? Gözler de zina eder. Bakmakla. Allah muhafaza eylesin. Ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif ayının hilali göründü. Biz de Ya Rabbi seviniyoruz Ya Rabbi. Bu mesrurluğumuzu Ya Rabbi bir damlacık da olsa günah safhasına düşmeden bizleri Ya Rabbi Ramazan'ın şefaatini almayı nasip eyle Ya Rabbi. O kulların zümresine cümlemizi dahil eyle Ya Rabbi. Bu ayda Kur'an-ı Kerim çok okumalı. Kur'an-ı Kerim. Kul Habibi Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem söyle. Huve nebe'ün azim. O Kur'an-ı Kerim size çok büyük haberdardır. Onda neler var neler. Men erade ey yetekelleme ma'allah fel yakra'ul Kur'an. Ne demek? Kim Allah Celle Celaluhu ile konuşmak istiyorsa Kur'an-ı Kerim okusun. Allah Celle Celaluhu muka-, mukaleme etmek istiyorum. Ona yaklaşmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'e saldır. Kur'an-ı Kerim'e ne yap? Kucağından indirme. Sabah akşam Kur'an-ı Kerim'i alacaksın. Ya Rabbi sabah akşam bizi Kur'an-ı Kerim'in kıraatıyla hallu asan eyle ya Rabbi. Sabah akşam nefsine saldıranlardan eyle ya Rabbi. Ama nefis çok büyük ustalaşıyor artık. Bizi kandırıyor, her türlü işi yapar.
Nefis var ya bu nefis. Adamı sabah sahur, sahura kadar yatırmaz. İmsaha kadar yatırmaz. Orucunu tutarsın, sabah namazına camiye götürmez. Bu nefis böyle. Vallahi öyle. Şimdi Allah razı olsun. Bak Diyanet İşleri de bunu çok güzel yaptı. Tam imsak ezanı okunacak. Beş dakika bir mühlet var. Beş dakika sonra camilerde mukabele başlayacak. En azından ne yapalım? Mukabelelere gidelim. En yakın olan camiye gidebilirsin. Sevdiğin İmam Efendi'nin kıraati olan yere gidebilirsin. Biz de burada öğlen hafızlık hazırlık talebelerimizle burada hatim okuyacağız. Öğlen müsait olan gelip katılabilirler. Burada biz de inşallah mukabele okuyacağız. Ama ve lakin gün ortası olduğu için gelemezsiniz. En güzel müsait vakit sizin sabah namazından sonra. Sabah namazından sonra mukabele okunacak. Yarım saat sonra sabah namazına durulacak. Ya Rabbi bizleri ya Rabbi bunları duyuyoruz, amel etmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te hocam ben Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorum. Bilmiyorum sakın deme. Hemen ne yap? Bir hocanın dizinin dibine otur, Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğren. Ne diyor Yunus Emre Hazretleri? Kim ki Kur'an bilmedi, sanki dünyaya gelmedi. Ki Yunus Emre çok büyük evliya Allah'tandır. Rabbim razı olsun. Bu hükümet en büyük şeyinin neydi? Paraya Yunus Emre Hazretleri gibi tasavvuf ehli bir zatı koydular. Hiçbirinde sesi çıkamadı. Normalde var ya bu elli sene önce olsaydı uuu, kıyamet kopmuştu. Elhamdülillah. Şimdi bir paraya bakıyorsun, Şeyh Efendi orada. Şeyh Efendi. Rabbim onların hürmetine bu dünyayı ayakta tutuyor. O ki Yunus Emre Hazretleri kendisi görevi dağdan odun taşımak idi. Dağdan odun taşıyordu. Hiç eğri odun getirmezdi. Dediler ki kalem gibi odun getiriyor, kalem gibi. Dediler ki hiç ormanda eğri odun yok mu? Ne dedi? Bu kapıya eğri odun yakışır mı? Bu kapıya eğri odun yakışır mı? E sen de şimdi ne yapacaksın? Söze bak. Allah Allah. Sen de ne yapacaksın? Şimdi Ramazan ayına geldik. Bu Ramazan ayında yamuk yumuk, arızalı hastalı amelle Allah'a çıkılır mı? Allah muhafaza eylesin. Bir kere ne yaptı Yunus Emre Hazretleri? Sırtındaki odunu yanlışlıkla yere sert vurdu. Ne yaptı? Şeyh Efendi de gördü oradan. Atın bunu dışarı dedi. Normalde o odundan sebep kimse onu dışarı atmaz. Yanlışlıkla olmuş. Ama ondaki sağlamlık var ya, o bünye sağlam.
Bir yapıştı. Beni atmayın, bırakmayın beni, göndermeyin. Dediler Efendi Hazretleri yapışıyor ayağımıza, çıkmak istemiyor. Gönderin dedi. Kapıyı dedi kafasına sıkıştırın, o zaman çıkar. Bir de kafayı, kapıyı kafasına sıkıştırdılar. Elhamdülillah dedi. Kafam içeride kaldı ya, o bana yeter dedi. Görüyor musun? Sağlamlığa bak. Sağlamlığa bak. İşte bu Yunus Emre Hazretleri işi anladı. Ya Rabbi dostların anlayışından bizlere de tattır ya Rabbi. Bu işi anladı. Ne dedi? Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyen sanki dünyaya gelmedi. Ne yapacaksın? En iyi şekilde Kur'an-ı Kerim okumayı öğreneceksin. Hocam ben Kur'an-ı Kerim okumayı biliyorum. Tecvidini öğren mübarek. Hocam ben tecvidi biliyorum. Gel burada tefsirini yapalım. Gel burada tefsirini yapalım. Fatiha'nın manası ne? İhlas suresinin manası ne? Fatiha suresinin biz tefsirini medresede yaparken biz İslam hocamız girmişti o Fatiha suresinin tefsirine. Hüngür hüngür ağlatmıştı bizi. Böyle tefsir. Sen Fatiha suresinde bir kere ağladın mı? Bir kere ağladın mı? Sultanahmet'te gidiyorsun diyelim. Bir turist seni çevirdi. Müslüman olacak. Hacı abi bakar mısın? Buyur. Ya şu Fatiha suresi varmış. Ya, şunun manasını biliyor musun? Ya işte şöyle böyle Arapçasını okuyayım sana. Ben manasını istiyorum, sen bana Arapça diyorsun. Geçen Selahattin Camisi'nde ikindi namazını kılmak nasip oldu. Şehzadebaşı. Orada bir turist La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim yazısını görmüş. Herkese soruyor. Bunun manası ne? Bunun manası ne? Millet zannediyor la ilahe illallah. Zannediyor ki Allah'tan başka ilah yok. Ya bunun manası ne? Bak daha onun manasını bilmiyor. Kimse. Kim herkes kaçıyor. Yakaladılar beni. Hocam gel şunun manasını bir şuna söyle. Ben dedim İngilizce bilmiyorum. Sen çevir ben söyleyeyim. Tamam. Hiçbir kuvvet yok. Hiçbir ibadet yok. Hiçbir namaz yok. İlla billahil aliyyil azim. Ancak Allah'ın izniyle var. Manası bu. Dedi. Adam dedi ki elhamdülillah dedi ya. Adam Müslümanmış zaten. Manasını bilmiyor. Müslümanmış. Onu araştırıyor. O yüzden ilim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen nasıl bir bu kötektir. Allah muhafaza eylesin. Ya Rabbi bizleri ilmimizle amil eyle. Amin. Amillerimizi aldıktan sonra bizleri ihlas makamına ziyade eyle. Oraya ulaştır ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda da mübarek eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir ezan okuyalım abi hızlı bir şekilde. Hemen e, vakti vaktine kılacağız teravih namazımızı. Sohbetler yirmi dakika öncesinde başlayacak. yirmi dakika ezan dışarıda okunur okunmaz bitireceğiz. Hemen teravih namazımızı kılacağız. Teravih namazı iki iki kılınacak. iki iki kılmak hem aramızda Şafii arkadaşlarımız olabiliyor, hem onlara da inşallah bir sıkıntı çıkarmayalım. iki iki şeklinde kılacağız. Rabbimiz Celle ve Ala Ramazan-ı Şerif'in başını gördürdü, sonunu da görmeyi nasip eylesin.